Evet, herkese merhabalar diliyorum. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Helenistik Tarot kanalıma hoş geldiniz. Şu kanalıma hoş geldinizi de hep atlıyorum, ona dikkat ettim. Şimdi bugünkü açılımımız malum Haziran ayı yaklaşıyor. Aklımdaki kişiyle Haziran ayında beni neler bekliyor diye bir açılım yapacağız. Geyik kalem ya da yeşil kalem değil, böyle pati kalem. Bakalım neler bekliyormuş sizi. İki deste. Ben odaklanamıyorum diyorsan ikisini dinle, fark etmiyor. Odaklanamayanlarınız oluyormuş çünkü böyle bir türlü odağı tutturamıyoruz diyenler var. İkisini de dinleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayanlara enerjimi iptal ediyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Bir bakalım Haziran ayında sizi neler bekliyor. Kafama göre seçiyorum, saymadan artık hangisine kaç tane destek kart gelirse. İki deste yaptım. Şu da gelsin. Orada iki tane geldi sanki. Yetmediği takdirde ya da cevap almadığım takdirde seçiyorum kart. Bir bakalım bakalım neler oluyor. Yeşil kalemle başlıyorum. Bakalım Haziran ayında. Maşallah. Şimdi kötü değil. Fena değil yani. Şöyle. Şimdi bir kere bu Haziran ayında bir kendine geliyor anladığım kadarıyla. Şimdi öncelikle bu insan içinde bir hesaplaşacak diyor. Şimdi bakın, aranızda sosyal medya engelleri varsa bu engeller kalkacak. Burada sosyal medya engelleri yoksa aranızda yol engeli, mesafe engeli, genel engeller, blokajlar varsa bu insan bunları kaldıracağını veriyor kart. Onun dışında şöyle baktığım zaman bu insanın egosunu da bir kıracağını veriyor. Yani egosundan artık o egolu davranışını bırakıp önünü biraz daha göreceği, kendini biraz daha düzene sokacağını veriyor. Bazı konularda biraz daha net davranışlar sergileyeceğini veriyor. Şimdi burada bu insanın zaten şahsi hayatında da çokça sorunları olan, bir türlü düzene giremediği bir hayat sistemi var. Burada da bu sebepten de sürekli bir dengeyi koruyamamış. Zaten sizin de suçunuz şu ki alma verme dengesini bozmuşsunuz. Yani çok ilgi göstererek, çok ona kendinizden taviz vererek, çok fazla onunla ilgilenerek ne yazık ki dengeyi sarstığınızı veriyor kartlar. Ama burada bu insanın bir mücadeleye gireceğini, o toy, o Hani o üzerindeki genç enerji diyeyim. Hani genç toy enerjiyi atacak. Daha olgun düşünmeye başlayacağını veriyor. Çünkü burada birilerine danışacağı, birilerinden fikir alacağını görüyorum. Aynı zamanda bir kutlama, birlik, bütünlük, beraberlik içerisine gireceğiniz. 3 gün, 3 hafta, 3 ay içerisinde. Haziran ayında ilk adımların atılma durumu var. Ama burada şimdi Haziran diyorum ama bu üçlü bir vakitte gerçekleşecek diyor. Bu doğrudan Haziran olmayabilir. Çünkü kolektif açılım olduğu için hepinizde birebir aynı şeyler tutmayabilir arkadaşlar. Ya da denk olmayabilir. Ama en azından bir birlik, bütünlük, bütünleşme enerjileri. Hani bu 3 gün, 3 hafta, 3 ay içerisi bütün olacağını veriyor. Ki aslında 3 hafta sonra falan yine Haziran'a denk geliyor diye geliyor, evet. Zannediyorum ki geliyor. Yani burada Haziran aylarında bazı kıpırdaşmalar yaşayabilirsiniz olumlu olarak. Bu insanın birazcık bazı konularda kendine geldiğini görüyorum. Çok fazla egosu var. Şimdi bu egosu onu çoğu zaman doğruları görmesine engel olmuş ama şu son zamanlarda muhtemelen retronun da etkisiyle bir kendine geldiği durumlar var. Hani böyle hani hatırladığı, bazı hatalarını anladığı, biraz içine döndüğü, biraz farkındalık yaşadığı, farkına vardığı. Burada birazcık da şey hissettim ben. Vicdan yaptığı durumlar var. Yani pişman olduğuna dair bir şey yok ama ben şunu hissettim. Bir vicdan muhakemesi yapmış yani aklında. Çünkü burada size bir haksızlığını görüyorum, hissediyorum daha doğrusu. Şimdi sizin bu süreçte bu insana nasıl yaklaşmanız gerektiği konusunda da yine kartlardan yardım alıyorum. Burada diyor ki sana sabırlı ol, birazcık daha sakin ol. Bazı konularda kendine güven, kendine inan, inancını diri tut diyor. Dua, olumlama, meditasyon, kin, nefret ve öfke çalıştırma çünkü kılıç kartları var. Kılıç kartı bir tane var ama olsun. Kılıç kartı bir tane ama ciddi bir blokaj ve engeli ifade eden bir kart geldi. Yani kılıç onlusu blokajları, sıkıntıları, stresleri, birbirinize ciddi bir kin duyduğunuzu verir. Yani burada ben kartın hani kılıç serisi de öyledir. Hani birbirinize biraz kılıç çekmişsiniz tabiri caizse. Bunu yapmayın. Hani öfke, kin, nefret çalıştırmayın. Onun için mücadeleci olun ama hani ilahi planda olun. Gerçek hayatta üzerine gitmeyin. O dengeyi bozmadan hareket edebilirsin diyor. Uyarısı bu. Dengede kal, sabırlı ol, sakin ol, kin, nefret ve öfke çalıştırma. Uyumu yakala diyor. Üç vakitlerde de Haziran ayında tamamlanmalarınızın olabileceğini veriyor. Haziran değilse bile yine de bir üçlü bir vakitte çok şükür önünüzü görebileceksiniz olarak veriyor.
Patiye bakalım. Hu hu hu. <laughs> Burası da maşallah kılıçla geldi. Herkes çok öfkeli, çok kızgın anladığım kadarıyla. Ama ben bu desteğe bayağı bir kart seçmişim bu arada. Ama bu desteğin enerjisi yani çok şey. Bu insan ne yapmışsa çok üzmüş sizi. Neyse ki bir şeyleri düzeltme çabasına girecek. Şimdi bakın, öncelikle bu insanın şu anda birazcık düşündüğünü veriyor. Düşündüğü, hatalarıyla yüzleştiği ki bu destede ihanet, yalan, kaos, aldanma ve aldatmayla geldi. Siz size uyanı alın burada. Sizi çok yıkıma uğrattığını veriyor. Sürekli git gel yaparak, ayrıl barış yaparak, bir öyle bir böyle davranarak, sizi başkasına tercih ederek çok fazla gözyaşı döktürmüş. Çok fazla üzmüş sizi. İnanılmaz derecede üzmüş ve sürekli yalanlarıyla, sürekli verdiği sözleri tutmamalarıyla sizi artık bunalttığını veriyor. Sürekli bir sıkıntıya sokmuş. Zaten aranızda da şu sıralar bazı üçüncü negatif şahıslar var ki burada ikilemde bu insan. Sizle biri arasında kaldığını veriyor ve sizle aynı zamanda parayla da alakalı kaldığını veriyor. Şimdi burada siz size uyanı alın. Şimdi herkesinki böyle olmak zorunda değil. Uyumlandığınızı alın. Ha burada hayır üçüncü şahıslar ya da aldanma aldatma ya da yalan olmadı dersen de şöyle söyleyeyim. Verdiği sözleri tutmamış, sana hayal kurdurtup sonrasında seni yalnızlaştırmış birini veriyor. Yani sözlerini tutmayan bir kişiyi eril ya da dişil olarak sunuyor bana. Burada bu sıkıntıyı yaşattığını veriyor ve şu anda da ikilemde maddi sıkıntı çekiyor. Maddiyatla ilgili bir verimsizlik, maddiyatla ilgili bir önünü göremediği. Şu anda da zaten birazcık hani alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste demişler. Bu insanın da hayatında sıkıntılar oluyor. Ama hak etmiş. Bu hak etmiş diyorum. Çünkü bazen diyorlar ki ya ama yine de kötü şeyler söylemeyin, olumlu. Vallahi böyle durumda da ben olumlu olamam. <laughs> Yani olumlu olamam. Eğer burada gördüğüm gibi şeyler yaşatmışsa hak etmiş de derim. Bazen insan, bu da bir enerjidir yani. Hak eden hak ettiğini yaşamalı yani. Evrende böyle ödeniyor. Karmalar böyle ödeniyor ki insanlar dersini alıp bir daha aynı hatayı yapmasın. Kimse kimsenin kalbini kırmasın ya da kimse kimsenin canını acıtmasın, değil mi? Şimdi burada bu insanın en son sana gelip bir Haziran aylarında bunların farkında olup idrakına varıp sana bir el uzatma durumu var. Ya da bir kendini gösterme ya da blokajları kaldırma, böyle bir adım atma var. Ama yine de burada bu insana şans verirken düşünmeniz gerekiyor. Bu Haziran ayında olmak zorunda değil arkadaşlar. Haziran ayında yaşanabilecek şeyler. Şimdi burada Haziran ayında aynı zamanda şunları da veriyor. Bu insanın hayatında yıkımların olacağını, bu insanın bazı konularda ciddi sıkıntılar yaşayacağını. Çünkü karmasının bedelini ödeyecek. Karmasının bedelini ödeyip bir kendine gelip size el uzatacak. Çünkü haksızlık yapıyor diyor. Devam etmek istiyorum. Zaten pişman.
Pişman, pişman. Bakın burada pişman, mecburi bir gidiş, mecburi bir bitişin olduğu, kendisi blokajlarıyla yüzleşecek ve gücünü toplayıp gelecek. Aynı zamanda o geldiği zaman da siz güçlenmiş olacaksınız. Bakın burada Haziran aylarında kendi gücünüzü, kendi iradenizin, kendinizin farkına varacağınız bir ay olacak. Ve bunun idrakiyle de daha iyi, kendinizi daha iyi hissedeceksiniz ve bu kişiye karşı ciddi güç oranınızın artacağı ve kendinizi ispatlamış olacaksınız. Ama benim tavsiyem bu insana şans verirken bir kez daha düşünün. Çünkü çok sıkıntılı, stresli bir insan. Yani tabii ki de karmalarını ödüyor, ödemiş ya da ödeyecek olarak veriyor ama şans verirken düşünün. Eğer buradaki gibi biri ise, eğer gördüğümüz gibi biri ise bence şans vermemenizi öngörürüm. Çünkü çok olumlu bir yapıda göremiyorum, hissedemiyorum. Bazı sıkıntıları var. Ama burada şunu bir alıp bu desteği için şey soracağım. Bu insan dersini alacak mı? Yani illaki alacak ama bakalım bir dersini alacak mıyı sormak istiyorum. Evet ya da hayır. Bu defa dersini alacak mı yoksa bu ders uzun mu sürecek? Dersini alacak mı noktasında açıkçası kart kısmen diyeyim. Yani alacak ama kısmen. Doğru düzgün aklın ne zaman başına gelir? Doğru düzgün aklı ne zaman başına gelir kısmında ilahi planda, ilahi enerjilerin onu dürtmesiyle açıkçası yıl içinde olacağını hissediyorum. Şu sıralar kısmen aklı başına gelir ama yıl içerisinde biraz kendine gelip kendini bir toparlayacağını veriyor. Ama hani şu an geldiğinde de bir toparlamamış olacak. Yani şimdi geldiğinde de mesela çok derli toplu gelmeyecek ama en son ilahi adaletin onu bir dürtüklemesi, yani bazen bir şeylerin dürtmesi gerekiyor ya da kendini göstermesi gerekiyor. Bu insanda bir düzelmeler başlayacak olarak görüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.